Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brainrot'u Kaçır oyununu devam ediyoruz. Brainrot kaçırma oyununu çok sevmişsiniz, çok da izlemişsiniz de. Sonunda güzel bir oyun bulmuşum galiba. Brainrot'lu oyunları seviyorsunuz galiba. O yüzden de her gün belki Brainrot oyunları çekebilirim. Eğer bu videoya çok ilgi sağlanıyorsa Brainrot oyunları oynarım. Baya güzel. Diğer bölümde Lagrand'ın kombinasyonu almıştık. Bayağı iyi veriyor. iki milyon veriyor. Ama çok para veriyor. Benim en düşük şey ben geliştireceğim. Gökkuşağı Sef Abracadabra var. Bayağı güzel. Ben biraz bom bombini kuzini biraz geliştireyim. Tamam. Benim güzel bir brainrotlar bulmam lazım. Rebirth atacağım. Rebirth attığımda gidecek brainrotlarım ama tabii ki de video dışında takas yaparak kardeşimle brainrotları veririm, sonra rebirth atarım, sonra geri alırım brainrotları. Neyse, güzel brainrotlar bulacağım galiba. Bakalım güzel brainrotlar var mı? Artık Bombini Gusini gerek yok. Firo Camelo e, yok. Bu da kötü. Bu da kötü. Güzel bir şey yok ki. Cappuccino Assassino. Bu arada benim indeksim böyle. İndeks biraz olmuş da Glorba Furta yok. Boneca Ambalabu yok. Bunlar daha yok. Boneca Ambalabu nerede? Bu ne? Bır bır patapin. Bır bır patapin. Bır bır patapin. Oy, şimdi bakalım. Başka Boneca Ambalabu. Burada Tata Savur var, bunu alacağım. Tata Savur bile geliyorlar ya. Bu ne oğlum ya? Baya kötü. O zaman. Aha, Rainbow'lu bir şey buldum. Ha, güzel bir şey sanıyordum ya. Ha, Glorbo. Bunu alırsam. Bunu almam lazım. İndeks için ya. Almam lazım.
Bayağı iyi olur. Bayağı iyi olur. Hayır. Hayır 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 ya. Glorby'yi almam lazım. Index. Hadi. Uydular. Alırsam onu çok güzel. Tam zamanında çalma bir şey lütfen ya. Bunu ancak e, bir server kurup oynamamız lazım ya. Hayır ya. Ayıp. Vuracak. Git. Çalacağım. Glorbe çaldım. Tamam. Glorbe çok para etmez. Bakalım şimdi. Glorbe'yi yükselteyim. En düşük hangisi? Lavax Saturno Saturno da görünüyor. Ama Odin'in dün. Bakalım alayım ben bunu. Sonra Glorbe'yi alayım. Bakalım kaç kaç para yükselecek. Yok. Ama güzel para yükseldi. Bayağı güçlendirdim de. Odin'in biraz seviyesi. Bana iki yüzlük bir şey lazım. iki yüz. Bana tek bana kambalı indeks için lazım. Oo, bunu alırsam tamam, buldum buldum. Almam lazım ya. Hayır. Alamadım. Neyse zaten alamayız. Elmas Odin'in daha iyidir bence de. O yüzden almayacağım. Onun yerine Odin'in birilerini yükselteyim. Odin'in yükselteyim. Tamam. dört yüz otuz dört K oldu. Vay ay. Bu ne oğlum ya? Roblox. Bir şey almam lazım. Çok güzel. Benim en düşük ee, bence iki yüzden fazla almam lazım. Ne güzel event olduğu zaman belki çekerim. Öbürde çekerim. Tamam, eğer çok izlenirse çekerim. Yani benim için izlenmeyi. Yani çok izlersiniz çekerim bu videoyu. Çok da izlersiniz. Like sorunu değil zaten. İzlenme bana gerek.
Hmm, nerede? Bu ne kambala, bu yok. Ben yine her şeyi almıştım. Ben bir de durdurayım. Sonra zaten e, şey yapacağım zaten. Server, bir tane server'a gireyim. Boş olan. Ya da kendi serverımı kurarım. Çünkü burada hiçbir brainrot yok, kal- kalmamış. Sanmıyorlar yani. Ben durdurayım videoyu. Sonra yeni- yeniden başlatacağım. Evet, yeni serverda ama burada bir, bir kişi var. Birinin serverına gittim. Server kurmak Robux'luymuş. O yüzden de ben de gittim birisinin e, serverına girdim. Adamın adamın Brainrot'lara bakacağını bakıp adam pet Brainrot'ları bayağı güzel, sekiz yüz. Yani benim adam oyundan çıktı, tek kaldım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi tek başıma tek başıma katıl bakalım. Ee, bir dakika otuz saniye sonra efsane geliyor. Benim Boneca Ambalabu bulmam lazım. Nerede hatırla? Ne yapayım başka? Ne var? Şempanzini. Bakayım indeksime. Ee, başka ne yok? Glory aldım. Boneca yok. Boneca'da. Yeni Brainrot'lar gelmiş bayağı. Gizli gelmiş. Brainrot bayağı gelmiş. Yani videoyu çekerim yani bunun. Ama izlerseniz yani çekerim. Çok izlenmiyor videolar. O yüzden de ben hiç çekmiyorum. Bazen çekmiyorum. Çekersem de belki belki çok izlenme alırsa, belki çok izlenirse yani çekerim. Ama çok izlenmiyor videolar. O yüzden ben de Brainrot videoları çekeyim. Yani çok güzel izlenirse Brainrot videoları çekebilirim. Aa, orada Rainbow var. Yok. Güzel bir şeyler gelmiş ki. Efsanevi de olacak. yirmi saniye sonra. İndekslerimi tamamlıyorum. Bakalım altın altında çok bir şeyim yok. beş tane var. Normalinde yirmi iki tane var. yüzde elli bir tamamlandı.
Bakalım efsanevi ne doğacak? Ne doğuyor? Doğdu. Bakalım burada bir yerde. Burada bir yerde efsanevi doğdu. Efsanevi de çok para veriyor. Yüklenmiyor mu oyun? Ha, yeni brainrotlar geldi. Efsanevi tam yukarıda olur. O yüzden yukarıda bakacağım. Efsanevi nerede? Bu epic. Bu hmm, efsanevi yok ki. Efsanevi nerede? Oyun yüklenmedi mi? Efsanevi yok. Böyle olmaz olsun ya. Efsanevi ben mi göremiyorum? Bakayım. Efsane yok. Hiçbir şey yok. Hani efsane doğmadı bile. Ben ne yapayım? İndeks tamamlayayım. İndeks belki. İnd Aa, do ya. Bunda bile bunda bile kalkıyorlar ya. Tamam, aldım. Şimdi bunu satalım. Böyle indeks tamamlarsam güzel olur. Birinci seviye elmas. Şimdi bir bakalım. Aha. Altın zebra zebra. Tamam, bu güzel. İndekslerimi yaparım. Diğer videoda belki indeks yapabiliriz. İndeks bulabiliriz. Yani indekslerimi yapmaya çalışacağım. Çünkü para veriyor sanki. Daha çok para veriyor. iki x falan veriyor. O yüzden de belki Brainrot çal çekebilirim. Çünkü ben biraz oynuyorum yani. Bayağı oynuyorum. Çok güzel oyun da çekerim. Eğer bu videoya çok ilgi gelirse çok çekerim. Aa, bu, aa, Boneca Ambalabu. Tamam. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. O dinle dün efsane bulmuyor. Ama çok vermiyor. Böyle böyle götürsem. Aha, uyudular. Tamam. Aldım ya. Videoları biraz uzatacağım artık. Belki videoları uzatırım. Siz de izlersiniz. Öbür videoda çok uzattım, izlediniz. Yani çok abartacak video süre koymayacağım. on altı dakika, on dört filan. Bakalım, tamam. Bakalım indeks oldu mu? Oldu mu? Oldu. Boneka'nın ismi niye kız? İsmi niye öyle?
Yani Türkçe dublajı çok kötü. Bakalım başka. Aha. Elmas var. Elmas Ganganzelli. Ben bunu alacağım. Bunu alınca, alınca sonra video bitiririm. Alacağım. Tam alacağım sırada uyurlarsa çok güzel olur. Uyuyun. Tam aldığım zaman uyudular ya. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Şimdi bunu al. Tamam. Tamam. Tam ya, tam aldığımda uyuyorlar ya. Al. Tırla tırla baktı burada. Köşeye geçtiğinde bug yapabiliyorsun ya. Ya da banlanırım falan. Hadi ya, böyle çok zormuş. Çok zor. Adam girdi bir tane. Bak bu bug işte. Ha. Bir tane adam girdi. Bu nasıl girdi? Tung tung sahur. Bunu da çalayım. Elmas. Aldım bir tane daha. Hayır ya. Tam burada. Hadi alıp iki saattir bunu almaya çalışacağım. Hadi tamam. İndekslerimizi bugün biraz yaptık. Öbür videoda çok indeks yapacağım. Hep indekslerle uğraşacağım. Kular Bey sat artık ya. Boss tamam. Ee, bu video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Neyse video tamam video video kapatayım.